Türk Kızılay'ın Irak'ta insani yardımı devam ediyor. Kızılay bu kez Erbil'de Türkmence Esas Okulu Akkoyunlu İlkokulu öğrencilerine okul malzemesi ve elbise yardımında bulundu. Yardımlar sırasında Türkiye'nin Erbil Başkonsolosu Mevlüt Yakut, Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Türkmen Bakanı Aydın Maruf ve Türk Kızılay Irak Delegasyon Başkanı Mahmut Akgün Tiryaki tarafından dağıtıldı. Türk Kızılay'ı Erbil'deki on sekiz okula daha yardım yapacak.
Çocuklara bir kışlık kıyafet e, dağıtımı yapmak, aynı zamanda okul çantalarını dağıtırıq. yüz seksen sekiz öğrenciden oluşmaktadır bu okul. Tabii bu dağıtım bu okuldan bitmiyor. E, bundan sonra on sekiz okulda da dağıtımlarımız devam ediyor günlük Türk Kızılayı olarak. E, buradan Kanal Uzu yolundan bizim Türkiye'deki bütün bağışçılarımıza e, ve Türk Kızılay'ına bağış yapan vatandaşlarımıza teşekkür etmek isterim. E, malumunuzdur Türk Kızılayı nerede bir ihtiyaç sahibi varsa, nerede bir öksüz yetim varsa yardım elini oraya uzatır.
Türk Kızılay her zaman din, dil ve ırk ayrımı yapmadan yoksul insanların ihtiyaç sahiplerinin yanında oluyor.
Akkoyunlu İlköğretim Okulu'na geldik. Burada öğrencilerle hem sohbet ettik hem onlara manevi desteğimizi gösterdik. Tabii Bölge Bakanı Sayın Aydın Maruf da buradaydı, teşrif ettiler. Hep beraber büyük bir aile gibi bir araya geldik ve bunun tabii mutluluğunu yaşıyoruz. Türk Kızılay'ı ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya devam ediyor. Dünyanın her yerinde olduğu gibi ve önümüzdeki dönemde de bu tür faaliyetlerini devam ettireceğini ben öğrenmekten memnuniyet duydum. Biz de tabii bölge insanlığa hiçbir ayrım gözetmeksizin desteğimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Türkmen Bakan Aydın Maruf ise Kızılay'a yardımından dolayı teşekkür etti.
Irak Türkmenleri adına da başta Türkiye Cumhuriyeti olmak üzere Türk Kızılay'ına da e, şükranlarımızı bildirmek istiyoruz. Gerçekten her dönemde e, her zaman bizim yanımızda olmuşlar. Her zaman e, eğitim olsun, e, işte e, diğer alanlarda olsun, okullarımıza da e, bütün Türkmenleri bölgesinde her de olmuşlar, her zaman destek vermişler. Onun yanında da diğer etnik gruplarına da, diğer dini gruplarına da eğitim alanında işte bu kurumlar yoluna büyük bir destek sağlamışlar.